Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben IME TV'nin yani İsmail'i. Bugün sizlerle beraber Galatasaray Young Boys 2. playoff maçını simüle ediyoruz. Bakalım sonuç ne olacak? Mertens şimdi topun gerisinde. Mertens açtı ortayı ama etkisiz bir orta oldu. Ziyech topu aldı. Sara'dan Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu 23. dakikada Galatasaray'ı Young Boys karşısında 1-0 öne geçiriyor. Harry Potter attı golü. Bu aralar çok tartışılıyor Kerem Aktürkoğlu. Kaptanlığı da bıraktı. Gidecek mi kalacak mı? Bence Galatasaray için çok önemli bir oyuncu. 1-0 öne geçiriyor bizi. Şimdi uzatmaya gider bu skorla. Ziyech aldı topu. Ziyech güzel bir hareket. Barış Alper'e bıraktı. Barış Alper Yılmaz. 2-0 oldu. Goller akın akın geliyor. Dakika 35. Barış Alper taraftarına koşuyor. Bu skorla Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalıyor. Ziyech'ten çok güzel hareket ve Barış Alper sol ayağıyla vurdu. Ve durumu 2-0 yaptı. Young Boys karşısında öndeyiz. Ve bu skorla da gruplara kalıyoruz. Şimdi Young Boys geliyor. Elia son anda Kerem Aktürkoğlu girdi araya. Kerem yine defansa da var. Şimdi ikinci yarıda gözler. Montero geliyor. Montero vurdu Güvenç. Güvenç çıkardı topu. Barış Alper Icardi'ye. Icardi Mertens'e çıkardı. Vur Mertens vurdu. Dakika 70'te hala durum 2-0. Montero aldı Urgik'e. Urgik aldı. Young Boys geliyor. Dikkat edelim. Elia vurdu yanan. Yandan çıktı. Aman dikkat. Dakika 78. İtten'e doğru bir top. İtten vurdu. Yapma Güvenç. 2-1 oldu durum. Durum 2-1 oldu. Ve şu anda bu skorla uzatmalara gidecek maç. Şimdi top Zaha'da. 87 dakika. Icardi vur şunu. Icardi vuramadı. Şimdi dakika 90. Kerem'den Mertens'e çok iyi sıyrıldı. Haydi Mertens. At şunu Mertens. Ama araya girdi defans. Defans araya girdi. Ve bu skorla uzatmalara gidecek maç. Ve bu skorla maç uzatmalara gitti. Sizce uzatmalarda Galatasaray maçı kazanabilir mi? Yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki video kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.